Gözlerimi açamıyorum vallahi.
Bu seni kendine getirir.
Yatsaydın biraz daha evlat, alamadın şu uykunu.
Nasıl yatayım baba? Mağaza bekliyor. Hem Emine'nin ilaçlarını götürmem lazım.
Yok mu Cevdet ortalarda?
Dün gece geldi hastaneye. Hiç.
Bugün bir ara ben de uğrayacağım Selma'ya.
Ne o kızım? İkiniz birden saçları böyle ha?
Ben ördüm, o da benden.
Hadi tamam tamam hadi sallanma hadi.
Şimdi gidiyorum baba. Ah sahi, bugün bizim gitar çalışmamız var.
İyi, eve geç kalma. Senden ne haber Mine? Bitirdin mi resim ödevini?
O ödev değil, okul için yapmadım onu.
Bizim için mi yaptın?
Hayır, kendim için.
O da bu semtin evladı, dostumuz, kardeşimiz. Evet, şeytana uydu, yanlış bir iş yaptı ama aslında iyi çocuktur.
İyi çocuk mu? Bırak ya Sermet.
Hepimizi sattı.
Affetmek büyüklüğün şanındandır. Böyle sırt çevirirseniz yakında topu atacak Mustafa. Mustafa neyse de çoluk çocuğuna yazık olur.
Hayrola Sermet ya? Mustafa'ya iyi davranalım kampanyası mı açıyorsun?
Rüyasında mı gördün nedir?
İki yüzlü şişko diyordun. Şimdi ne arka çıkıyorsun?
Bu ne ani değişiklik böyle, kafana taş mı düştü?
Dersini aldı işte Fikret. Bu kadar yetmez mi sence?
Ben buna tek başına karar veremem. Heh. Dikkat, kırmızı alarm. Yok yok sarı. Kudret yok.
Evet, Selim yalnız galiba.
Şş, buraya geliyor.
Dur bakalım, hayırlısı.
Günaydın beyler.
Günaydın.
Günaydın.
Şefiniz yok mu bugün?
Kudret Bey raporlu.
Ne raporu?
Heh, sonunda belgelendi ha. Belliydi onda bir şey oldu.
Öylesi değil Fikret Bey. 3 gün istirahatli. Hemoroid yüzünden.
Yine mi nüksetti hemoroidi?
Evet, Sermet Bey'in verdiği ilaçlar bitmiş. Size saygılarını yolladı. Mümkünse bir şişe daha.
Oo, ne ala memleket. O bizi yaksın. Sakın verme. Benim dükkanı 3 gün kapattı. Neymiş? Kaşar peyniri açık neymiş?
Kimsenin gözünün yaşına bakmıyor. Bana bile bastı cezayı. Verme. Bu kaçıncı şişe?
Beyler, belki siz de haklısınız ama bakın şefimdir diye söylemiyorum. Aslında görevini yapmak için gayret ediyor. Evet, belki biraz fazla gayret ediyor ama...
Bu gidişle hepimizin çanına ot tıkayacak.
Bazen sert davranıyor. Ama kurallar böyle.
Ama o kurallar kılı kılına uygulanırsa İstanbul'da açık dükkan mı kalır Selim Bey?
Güzel söylüyorsunuz da ben elçi olarak geldim. İlacı götüremezsem hırsını benden çıkarır.
Pekala. Gel bakalım.
Lütfen.
Peki eczanede mi Sermet?
Evet. Bunu ona söylemeyeceksin değil mi?
Ben sen miyim?
Sabah gelir gelmez hazırladım hepsini.
Sağ ol, hemen götüreyim.
Ben de geleyim diyordum ama Sermet ortadan kayboldu.
Evde bir şey unutmuş galiba. Heh, işte geliyor.
Hah.
Biz gidiyoruz. Emine'ye bakıp döneceğim.
Tamam, hiç sorun değil patron. Yani İpekçi, ben buradayım. Yalnız arayan olursa ne dememi istersin?
Burada olmadığımı söyle.
Peki, şey bey sorarsa yani bilgi babından?
Biliyor musun Sermet, bazen yeterince...
Tamam tamam, sustum. Yeğenine tekrar geçmiş olsun Fikret.
Neler geçiyor aklınızdan?
Gitgide çoğalıyorlar. Ev işgale mi uğradı diyorsunuz?
Pek değil.
İyi çünkü bir dahaki sefere daha kalabalık geleceğiz.
Ama bizden önce başkaları da gelmiş galiba.
Ne gibi?
Daha önce gördüğüm birçok şey yok olmuş.
Çağla çok güzel klasik aynalarınız olduğunu söylemişti.
Aa evet, sık sık değiştiriyorum. Değişiklik yapmak hoşuma gidiyor.
Çok free yaşıyorsunuz galiba.
Yo, pek sayılmaz.
Bunları bir günlüğüne gizlememiz gerekecek.
Valla ortalık pek mi karışacak?
Evet, filmciler çekirge sürüsü gibidir.
Hiç olmazsa açık sözlüsünüz.
O kadar korkma. Evini aldığımız gibi teslim edeceğiz.
Ev çok güzel. Bağlantılar için dışarıyı da görmeliyim.
Ben size çevreyi gezdiririm. Önce birer kahve içmek ister misiniz?
Çalışmaların aksamasın.
Önemli değil.
Sinan eski evlerle ilgili bir kitap yazıyor da.
Öyle mi? Günün konusu eski evler. Ben de çok ilgileniyorum. Özellikle sinematografik açıdan.
Niye herkes ayakta duruyor? Hadi otursanıza. Ben kahveleri hazırlayayım.
Siz oturun Sinan Bey, kahveleri biz yaparız. Gel Tamer.
Bugüne kadar sırf reklam filmleri mi çektiniz?
Dinle Serap Hanım. Serapcığım, nuru aynım. Sürçülisan eder isem heyecanıma veriver. Malumunuz olduğu üzere bir hayli zamandan beri ben sizin mah cemalinize, tatlı tebessümünüze meftunum. Hülasa-i kelam, eğer sizin de hissiyatınız bana mütemail ise deste izdivacınızı talep ederim.
Kiminle konuşuyorsun dede?
Ay ay, kağıdımı kopardın hamsi balığı. Heh, kiminle konuşacağım? İşte bu yastıkla konuşuyorum.
Peki ne diyordun o yastığa?
Anlamazsın sen.
Doğru, bir şey anlamadım ki zaten.
He.